Merhaba. İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Dr. Deniz Demirhan ile Meteoroloji Mühendisi Abdullah Kahraman'ın İngiltere İklim Merkezi hakkındaki söyleşisi sizlerle. İyi seyirler.
Abdullah merhaba.
Merhaba hocam.
Abdullah Kahraman'la beraberiz. Kendisi başarılı bir meteoroloji mühendisi. Önce Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde çalışmaya başladı kariyerinde. Daha sonrasında Samsun Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak devam etti. Böyle çeşitli aşamaları var Abdullah Kahraman'ın yaşantısında. Ama şimdi bambaşka bir yerde. Abdullah şimdi neredesin?
Hocam şimdi İngiltere'deyim.
İngiltere'de nerede? Ne yapıyorsun İngiltere'de? Şimdi bu enteresan çünkü biz meteoroloji mühendisleri böyle yurt dışı deyince birazcık korkuyoruz. Ve acaba biz denklik alabilir miyiz? Orada ne durumdayız? Bilgi düzeyimiz ne? Öğrencilerimiz bundan biraz endişe duyuyorlar. Ama sen çok başarılı bir şekilde İngiltere'de çok iyi bir merkezde araştırmalarına devam ediyorsun. Neredesin? Ne yapıyorsun? Biraz bahseder misin bize?
Hocam ben 2019'a kadar Türkiye'deydim tabii. Samsun Üniversitesi'nden ayrıldıktan sonra burada 2019 Ekim'inde İngiltere'ye geldim. Burada Newcastle Üniversitesi'nde bir pozisyona başladım. Fakat benim bulunduğum yer aslında UK Met Office Hadley Center, yani Exeter'deki İngiltere Meteoroloji Servisi'nde çalışıyorum. Oradaki iklim merkezinde çalışıyorum. Burası tabii dünyanın en önde gelen iklim merkezlerinden bir tanesi. Çok yüksek çözünürlükte, 2 kilometre çözünürlükte iklim modeli çalıştırıyoruz bütün Avrupa için. Burada son derece yüksek çözünürlüklü model çıktılarıyla Avrupa ve İngiltere özelinde iklim değişiminin özellikle şiddetli hava olaylarında ne gibi farklılıklara, bunların sıklığında, şiddetinde ne gibi farklılıklara yol açacağını inceliyorum. Benim asıl konum gök gürültülü fırtınalar, yani yıldırım, dolu hadiseleri, işte hortum vesaire gibi hadiselerle ilgileniyorum. Bunun dışında tabii ki kısa süreli ani yağışlarla meydana gelen sellerin artışını da burada inceliyoruz. Burada çok geniş bir akademisyen kadrosu var. Dolayısıyla burada benim için en ilginç olan konunun iklimde nasıl değişeceğini araştırıyorum.
Bu çok enteresan çünkü önümüzdeki yıllarda da zaten sellerde en fazla artış olması bekleniyor. Bununla ilgili senin çalışmalarından belki örnekler sunarsın bize ilerleyen videolarda. Belki yayınladığınız bir şeyler de vardır. Şu an yayınlanan, üzerine çalıştığınız bir konu var mı?
Var hocam. Biz özellikle bu çok kısa süreli ani yağışlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Buradaki ben gelmeden önce grubun yaptığı bu konu çalışmalar da var. Özellikle iklim değişimiyle birlikte bunların yüzyılın sonlarında bütün Avrupa genelinde artacağı beklentisi var. Benim yaptığım çalışmalar şu an için bununla ilgili bir tane çalışma var fakat henüz yayınlanmadı hakemde. Dolayısıyla çok fazla detaya giremeyeceğim ama özetle bunların bütün Avrupa genelinde daha fazla yayıldığı ve beklenenden bir miktar daha fazla olacağı gibi bir beklenti var. Ve bunun bir takım başka nedenlerini de araştırdık, ortaya koyduk.
Şu an biraz spoiler gibi oldu ama <laughs> çok fazla detaya inmeden bunu söyleyebilirim sel olaylarıyla ilgili.
Bizde müthiş bir merak uyandırdın. Şimdi artık herkes seni takip etmeye başlayacak. Çünkü Türkiye'de de önümüzdeki yıllarda zaten bu seller ve aşırı yağışlarda da çok önemli artışlar bekleniyor. O yüzden seni takipteyiz Abdullah. Neler yapıyorsun? Yakından takip edeceğiz. Ama şu enteresan, Samsun Üniversitesi'ndeki çalışmanla burada yaptığın çalışma birbirine paralel sanırım. Ve çok hızlı bir şekilde benzer bir konuda çalışma alanı bulabilmişsin kendine.
Evet, aslında ben Samsun'da yine bu alanlarla ilgili çalışmalar yapıyordum. Ancak tabii orada biraz daha işin eğitim kısmı çok fazlaydı. Aynı zamanda benim idari görevim de vardı. Dekan yardımcısıydım. Dolayısıyla oradaki araştırma çalışmalarım tabii ki buradaki kadar yoğun ilerlemiyordu. Orada biraz daha yavaş gidiyorduk. Burada tabii tamamen araştırma ile ilgili odaklanmış durumdayız. O yüzden belki bir konuda iyi, bir konuda daha kötü ama tabii insan her şeye her an yetişemiyor. Bu şekilde devam ediyoruz.
Doktoran ne konudaydı?
Hocam benim doktoram Türkiye'deki hortum ve dolu hadiselerinin istatistikleri, geçmişteki klimatolojileri ve bunların tahmin edilebilmesi için bir takım parametreler üzerine bir çalışmaydı. Biraz uzun sürede tamamladım doktoramı İTÜ'de. Ancak çok benim için tatmin edici olan bir çalışma çıktı. 3 tane de makale doktoradan yayınlandı.
Çok iyi. Yani sen yine afetler üzerine çalışıyordun ve sonra da İngiltere'de bu konuda uzmanlaştın ve çalışmalarını bu yönde tekrardan devam ettirmeye başladın. Bu çok büyük bir başarı gerçekten. Meslek hayatında sana çok uzun, başarılı bir dönem diliyorum. Peki Türkiye'ye ne zaman geleceksin? Hemen kilit soruyu soralım.
Teşekkür ederim hocam. Şimdi ben buraya 2 yıllık bir pozisyonla geldim ama tabii onu 1 yıl şimdi uzattılar. Yani şu an için 3 yıl. Ondan sonrası şu an ne olacak ben de bilmiyorum. Açıkçası burada kalır mıyız onu da bilmiyorum. Sonuçta buraya ailemle geldim ve dolayısıyla <laughs> burada pek çok parametre var. Nerede nasıl yaşayacağımıza dair. Türkiye'ye ne zaman döneceğimi şu an için bilmiyorum.
Genelde gidenler orada kalma eğilimi gösteriyorlar. Özellikle böyle senin gibi başarılı olanlar. Ama umarım en yakın zamanda buraya gelip bilgilerini de buraya aktarırsın. Bizlerin de böyle bilgilere çok ihtiyacı var çünkü.
Hocam açıkçası hani geri dönüp dönmeyeceğimi bilmiyorum ama yani dönmesem bile ben burada Türkiye ile ilgili çalışmalar yapmaya da devam ediyorum bir taraftan. Hem Türkiye'de yapmış olduğum ve yarım kalmış bazı çalışmaları tamamlamaya çalışıyorum. Hem de burada tabii ki pek çok düşünce, fikir benim geçmişten bu yana hep Türkiye ile ilgili çalışmalar yaptım. Pek çok fikir uyanıyor tabii. Onları da açıkçası yapmaya devam etmek istiyorum. Burada da olsam, başka bir yerde olsam eninde sonunda Türkiye'yi çalışmaya devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğin, mezunlarımıza söylemek istediğin ya da meslektaşlarımıza son notların var mı?
Meslektaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Biz çok değerli bir mesleğe sahibiz ve özellikle Türkiye özelinde de çok az sayıda meteorolojist var bildiğiniz gibi. Dolayısıyla çok önemli bir boşluğu kapatmamız gerekiyor. Bu çok önemli bir misyon. Bunu ben açıkçası geçmişten bu yana hep düşündüm. Çünkü Türkiye'de çok fazla işte yılda 5000 tane inşaat mühendisi, işte bilmem binlerce hukukçu vesaire mezun oluyor. Tabii ki büyük bir işsizlik sorunu da var ki bizim mesleğimiz aslında işsizlik, bu büyük işsizlik sorununa rağmen son derece geçerli ve daha kolay iş bulabilen bir meslek bana göre. Sadece tek bir bölüm olması 2010 yılına kadar Türkiye'de tabii bir dezavantajdı bence bu meslek açısından da Türkiye açısından da. Samsun Üniversitesi açıldıktan sonra bu sayı 2'ye çıktı. Tabii burada daha fazla olması ve aynı zamanda niteliğin de yüksek olması istenir. Dolayısıyla umarım gelecekte Türkiye'de daha nitelikli ve daha fazla sayıda meteorolojist meslektaşımızı üretecek bölümler, okullar olur. Meslektaşlarımız için şunu söyleyebilirim. Burada en önemli şeylerden bir tanesi sadece okulda aldığımız bilgiler yeterli olmaz. Yani biz sadece derslere girip çıkıp mezun olup diplomamızı aldığımız zaman her şeyin hakimi olamayız. Fakat burada sürekli olarak kendimizi yenilemeli, araştırmalıyız. Yani burada internet, özellikle günümüzde çok fazla açık erişimli makale var. Gerek akademik olarak gerek mesleki açıdan ki mesleğimiz pek çok alt alana da sahip. Bunun hidrolojisi var, işte hava tahmini var, sayısal tahmin, modelleme vesaire, hava kirliliği, iklim değişimi, çok geçerli enerji gibi uygulama alanlarımız var, havacılık vesaire. Bunların hangisine uzmanlaşmak istiyorsak bununla ilgili kendimizi geliştirmek için çok fazla artık araç var elimizde. Dolayısıyla biraz da çünkü günden güne de bunlar değişiyor. Yani artık 5-10 yıl geride kalsak literatürde hiçbir şey bilmiyor duruma gelebiliyoruz. Çok hızlı bir değişim var dünyada. Buna ayak uydurmanın yolu da biraz daha özellikle dilimizi tabii geliştirdikten sonra kendimizi geliştirmek için mümkün olduğunca yayınlara, akademik çalışmalara ve dünyada ne olup bittiğine biraz hakim olmamız gerekiyor. Bunu öneriyorum. Aynı zamanda yaptığımız iş ne olursa olsun öyle ya da böyle çok zevkli ve çok esaslı bir iş yapıyoruz. Ve bütün insanların aslında hayatına dokunabilen bir iş yapıyoruz. Bu aynı zamanda bize bence kamuya hizmet etme anlamında bir tatmin de veriyor. Benim açıkçası en çok mesleğimle ilgili sevdiğim şeylerden bir tanesi bu. Ben hayatımda özel sektörde çalışmadım. 19 yıla yakın Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde çalıştım. 3 yıla yakın gene Samsun Üniversitesi'nde çalıştım. Her zaman için ülkeye ve insanlığa faydalı olan bir iş yaptığım duygusuyla yaşadım. Açıkçası farklı bir şekilde de kendimi konumlandıramıyorum. Bunun bütün meslektaşlarım için de geçerli olduğunu düşünüyorum. Özelde çalışsalar, devlette de, akademide çalışsalar eninde sonunda insanlığa yararlı olan bir iş yapıyorlar. Dolayısıyla bunun verdiği tatmin de tabii pek çok şeyin yanında <laughs> avantaj diye düşünüyorum.
Çok önemli dipnotlar var seninle konuşmalarımızda. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak bir doktora meteoroloji mühendisi doktora çalışmalarını çok kolay bir şekilde yurt dışında herhangi bir üniversite devam ettirebilir ve bilgi düzeyi bunun için çok yeterlidir. İkincisi, biz meslektaşlarımızın her zaman kendilerini daha da ileriye götürebilmek için bizim mesleğimizin gerektirdiği bir şey bu dedin özellikle. Hep araştırmaları gerekli, hep kendilerini yenilemeleri gerekli ve diğer bir noktada işsiz kalacağım diye endişe etmemeleri gerekli öncelikle, değil mi?
Hocam evet, aslında tabii Türkiye koşulunda bunu söylemek belki daha zor oluyor. Biz şimdi böyle dışarıdan bakınca ya da ben sürekli küçüklüğümden beri bir mesleğe çalıştığım için belki sana kolay diyebilirler insanlar ama şunu açıkça söyleyeyim. Birazcık ufkumuzu geliştirmemiz gerekiyor. Artık 2020 yılındayız ve dünya tek bir ülkeden ibaret değil. Yani biz eğer mesleğimizde iyiysek, kendimizi geliştirmişsek öyle ya da böyle özellikle gelişmiş ülkelerde çok kolaylıkla iş bulma şansımız var. Yani ben bunun örneğini sadece kendimden değil, pek çok meslektaşımdan da görüyorum. Ve bu insanların gözünü korkutması gereken bir durumda değil. Yani insanların bazıları okulda başarısız olabilir fakat mezun olduktan sonra mesleğinde çok başarılı olabilir. Yani bu hiçbir şey için de geç de değil. Ben de çok erken bir yaşta mezun olmadım. Yani buraya da çok erken bir yaşta da gelmedim. Dolayısıyla çok çalışmak ve dünyanın farkında olmak ve yeterli liyakata sahip olmak her zaman için bizi başarıya ulaştırır diye düşünüyorum.
Çok haklısın. Peki, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere.